Cevdet abim, öncelikle hoş geldin köyümüze.
Hoş bulduk abi.
Ee, burası Ahmetli ilçesinin Kendirli Köyü mahallesindeyiz şu anda.
Evet.
Ee, bir ilk önce kendini tanıt abi, isim neydi?
Benim adım Cevdet Sezer.
Cevdet Sezer. Zeytin budaması için mi geldin köyümüze?
Evet abi.
Abi sen şimdi örnek olarak şu ağacı seçtik.
Evet.
Tamam mı? Ee, arkadaşlarımız seni şu anda e, T V'nin başında izliyorlar. Söz sende, bir bakalım. Beğenirsek bizim köyün bütün budama işlerini sana vereceğiz.
Tamam abi.
Tamam abi. Cevdet abinin de ben bu e, şu anda cep telefonunu bu videonun altına yazacağım. Herkes buradan irtibat olarak kullanabilir. Buyur abi. Olay sende. Hadi bakalım Cevdet abi. Önce dipleri temizliyoruz değil mi Cevdet abi?
Hay Allah abi, temiz yapacaksın.
Tabi tabi. Ha maşallah, vallahi var ya testere de sağlammış ha. Arkadaşlar da burada Kendirli köyümüzün önüne gelenleri Osman Ünlü Koç, Sefa Harman ve Cevdet abinin yanındaki silah arkadaşları diyeyim gari. Destere arkadaşları. Evet arkadaşlar, var mı diyeceğiniz bir şey bize? Şöyle.
Cevdet abi izliyoruz bakalım.
Cevdet abimi izliyoruz. Tamam arkadaşları bekletmeyin, ben de izlettireyim şöyle. Alttan başladık. Dip temizliğini yaptıktan sonra ağacımızın üst tarafındaki şekil vermesini Cevdet abi bizlere gösterecek bakalım. Hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Şimdi kötü yorum gelmesin. Biz e, örnek olarak, acil olarak bu ağacı buluyoruz. Elimizde yok, makas yok, destere yok. Hepsini destereyle yapıyor demesinler. Bu bir örnek amaçlı. Beğendiğimiz takdirde bütün ekipmanlarımız yanımızda var zaten. Ağacın ortası açılıyor. Güneş görüyor. iki üç yıldan beri bu ağaç budanmamış belli zaten.
Belli belli abi belli.
Belli. Yapısı falan, şekli falan bozuk. Dik, dikine giden böyle fışkınları. Cevdet abi şu ortadaki o göbekteki o uzun dalı komple kaldırsak sıkıntı yaratır mı? Tamam, olay sende. İlk önce fışkınlar.
Böyle bir tane tepeci. Tepeci tepeye alırsa merdiveni tepede tepecinin görmediği Böyle ağaca iki tane merdiven çek, bir tane tepeye çek. Üç kişi.
Oğlum bunu ellemeseymiş iyiymiş ama.
He?
Bunu ellemeseymiş iyiymiş ama.
Vallahi mı?
Çünkü niye, niye diye soracak olsan ağaçta kuruluk var abi.
He, kuruma.
Aha.
Diğer ağaçlara bulaştırmayız. Çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum ya.
Ya bu bulaştırmasız da şey yaparız, detekleri yıkarız.
He, onlar yıkanır.
Ya bu sorun değil de.
Zaten ilaç yok.
Deterjanla falan yıkanır o.
Biz test yapalım. Yani ilaç suyu. Ağaçtan alacağız, bıçakla ilaçları ağaçtan yoksa birinden yanında verip gidiyor yani. Aynı kanser gibi. Hastalıklı ağacı zaten tespit edip onu hep test ediyor.
Sefa. Şöyle bir inceden takip edin ya. Şöyle yaklaşın bakalım nasıl kesiyor adam, ne yapıyor, ne ediyor. Bir bakın bakalım bir.
Abi bu dal senin burada bu.
Bu fazlalık gibi geliyor bana ya. Ama çok da onu kesersen de çok aşırı göbek açılır mı?
Evet abi. Yok açılmaz abi.
Açılmaz. O abi kökten gidecek o.
Açılmaz.
Alacaksın abi onu alacaksın.
O kökten gidecek o. O orada fazlalık o. Tamam, bunu orada bırakmışlar ama bence boşa o ya. Sadece orada bir görüntü yani, başka bir şey yok. Meyve de olmaz onların.
Erkek dallar ya.
Erkek komple erkek ya, sivrilmiş gitmiş. Ha bak şimdi nasıl oldu bak ağacın ortası ha.
Bırak abi bırak.
Açılıverdi ya.
Oralancı nasıl oluyor görüyor musun?
Abi tertemiz o bak, o boştu ya. Vallahi boş muhabbetmiş.
Oralancı nasıl oldu bak.
Ağaç kılığına girdi. Kaç yıldan beri budak yapıyorsunuz abi? Var mı ezelden beri budakçılık?
Ben on iki senedir bu işteyim.
on iki seneden beri budakçılık.
Cevdet abi daha fazla da ben on iki senedir bu işteyim. Hem şoförlüğünü yapıyorum hem böyle arazi işlerinde çalışıyorum.
Anladım. Ekip var zaten değil mi? Ekip kalabalık.
Tabii tabii. yirmi yirmi beş
Abi ekip olmasa
Bu işler yürümez.
abi bak bu, bu burada kuru dallar kalmış bak.
Nerede birader?
böyle budak.
Aha bak bak bunları. Ha.
İşte o budak
Bunları hep kesiyorum bak, haberin olsun.
Tamam tamam onlar. Ya temizlemez senden işte bak gari duruma göre. Biz seyirciyiz bugün.